Çok özledim. Seni yani ben mi? Ben. Aaaa! Navigasyon kırıldı. Biz inşaat içine gidiyoruz, <laughs> ben... Klimalarınız bozuk ve beni araca aldınız. Ne düşünüyorsunuz beyefendi? Özür diliyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Başka bir şey diyemezsiniz zaten. Yanıyorum şu an. Murat abi benim evimin e, çok yakınındaki bir durakta arkadaşlar. Çok sevdiğim bir abim. E, ama her seferinde aracılığa bir problem oluyor. Bana denk geliyor. Bir kere de galiba sahne ne olmuştu? Kapı mı kırılmıştı bir şey? Yok, araba gitmiyordu ya. Ha, ne? araba basmıyordu. Ha, basmıyordu. Gaza da, basmıyordu. gidiyordum gidiyorduk. Amerika'da şimdi klimaları çalışmıyor ve hava yaklaşık 38 falan 40 yani rahat hissedilen. Ve ben şu an aracın içinde ölüyorum. Samet bir ses var ayol. Samet. <laughs> Nasıl sigara elim ya? Nasıl becerdin acaba o elini yakmayı ben bilmiyorum. <laughs> Karı baba şabani. Acı <laughs> kesici. Acı kesici ne be? <laughs> Menayeli çocuklarını aldırıyor. <gülüyor> <gülüyor> <Ayla>. <gülüyor> Ay yani okuldan aldırıyor kız yanlış anlaşılır çok sevdiğim iki tane arkadaşım Melal'cim. Ve Özlem'cimle buluştum. Çok özledim sizi de kızlar. Ola! Ama bir mecalim var. Herkime. Ee sepetin içi de köpek. E, şu çocuğu çekemeyen olsun kuduz köpek. <laughs> Ama bir mecalim var. Herkime. <laughs> o duvar yıkıldı. Bu duvar yıkıldı. <gülüyor> <gülüyor> Düşmanlar çibetti. ÇEK ÇEK YIK ARABAYI AMAN BİRECALİM VAR Kime BOYAN ÜZMEK EHE EHE DUR AMAN VAR HAHAHAHA KERİNCEN ABİ AMAN bir TANE oh, TABAK işte. <laughs> YEDİM 10 TANE YARAĞIM ÇEK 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 Yürüt bana ablayı. Yürüt yürüt. <laughs> Ay öldürdü karılar Yürüyecek. beni. Ay gözlerimden yaş geldi. O kadar güldüm ki, o kadar eğlendim ki o nişantışının sokağında. Gül gül öldüm yemin ederim olay karılar. Lütfen dikkat. TK 2440 Bodrum Seferi için yapılan son çağrıdır. Kapı numaranız birdir. İyi uçuşlar dileriz. Burçin seni Snapchat'ta kaç kişi izliyor aşkım? Kız benim ilk saniyede yüz oluyor. Kerimcan kolay olmuyor. Ablan star bebeği. Sinan sonunda in the house arkadaşlar. Nerede, nerede, nerede diye soruyordunuz. Kendisi ufak bir operasyon geçirdi. Onun tedavi süreci. milyon tane mesaj geldi. Ayrıldım. Hep e, sormuşsunuz Sinan'a Kerimcan'la ayrıldınız mı falan ama don't. Biz hala birlikteyiz. <laughs> Tekrardan beraberiz. Her şey yolunda bir sıkıntı benim aşkım madilenmiş <laughs> mi? As. Kurban olurum sana. Ceylan şu sinirin çetene yazmadı. Korkulanma diyorum. Baby ne oldu sana ya? Bu daha zehirlenmesiymiş beydi. De. Nazar değdi. Aynen. Kurban olurum sana. Ay Serum iyi de kendine.